Herkese merhaba arkadaşlar, bu Queens of Blackpink videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın, iyi seyirler. BLACKPİNK How You Like That ile yeni bir rekor daha kırdı. 3 Temmuz'da Kore saatine göre akşam 6'yı 46 geçe How You Like That müzik videosu 200 milyon izlenmeyi geçti. Önceki rekor Blackpink'in Kill This Love şarkıları ile 11 gün 18 saat 50 dakikada kırılmıştı. Ayrıca video YouTube'da da 200 milyon izlenmeyi geçen en hızlı video oldu. Bir önceki rekor Taylor Swift'in Look What You Make Me Do şarkısına aitti ve rekor 7 gün 14 saatte kırılmıştı. Ayrıca video Blackpink'in 8. müzik videosudur. Kızlar, sizi tebrik ederim. Blackpink 7 saat 46 dakika içerisinde başarıya ulaştı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın. Bay bay.
Aw, Daddy, you missed. You're welcome.
Enjoy your meal or choke on it.
Not the gesture! Lying bitch! Happy birthday, Jesus!
Bold choice.